Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Zeynep Albayrak. on sekiz yıldır sigorta sektöründe uzman olarak çalışmaktayım. on sekiz yıllık mesleki deneyimimde teknik departman, hasar departmanı, e, saha satış departmanları da olmak üzere birçok alanında çalıştım. Bugün sizlerle ne konuşacağız? Sigorta nedir? Sigortanın Türkiye ve dünyadaki önemi, bakış açısı ve buradaki sigortalık oranlarının neler olduğunu ve son dönemlerin gündemi olan pandemide sigorta sektörünün durumu. Bu konuları mümkün mertebe ele almaya çalışacağız. Şimdi ilk öncelikle sigorta nedir? Bunu gün, güncel hayatımızda çok fazla duyuyoruz. Sigorta, sigorta poliçesi, risk, riziko bu gibi terimleri birçoğumuz bir şekilde bir sebepten dolayı kulağımıza aşinayız, geliyoruz ama bunun ne kadarını biliyoruz? Sigorta T D K'nin sözlük anlamında şu şekilde geçmektedir. Bir şeyin veya bir kimsenin herhangi bir yönden ileride karşılaşabileceği zararı gidermek için önceden prim karşılığında bu işi yapan sigorta firmalarına e, yapmış olduğu sözleşmedir. T D K'de tanımı bu şekilde geçiyor. Daha basit bir tabiriyle anlatacak olursak sigorta sizlerin minik primlerle büyük risklerinizi teminat altına aldığınız bir tür e, ma- mali araçtır. Öyle diyebiliriz. Evet, mali araçtır. Sigorta poliçeleri, daha doğrusu sigorta sektörü modernleşen dünya ile birlikte arz taleple artmasıyla birlikte birçok alanda şu anda e, sigorta poliçesi tanzim edebilir konuma gelmiş durumda. Tabii ki bizim en fazla yaygın olarak bildiğimiz trafik sigortası. Şu anda Türkiye'de yaklaşık olarak yirmi iki milyon araç trafiğe kayıtlı durumda. Ve bunların da sadece yüzde kırk üç gibi bir oranı sigortalanmış durumda. Bu oranları tabii ki branş bazında değerlendirmek daha doğru olacaktır. Şimdi sigortanın tarihçesine baktığımız zaman da günümüzden yaklaşık olarak dört bin yıl öncesine kadar dayanmakta. Bunu bir takım e, kazılardan, yapılan arkeolojik kazılardan da görebiliyoruz. Babiller döneminde görünüyor. Daha sonrasında milattan önce e, altı yüzlü yıllarda Hindularda görünüyor sigortaya benzer uygulamalar. Prim esaslı sigorta uygulamalarına milattan sonra bin iki yüz elli yılında denk geliyoruz. İlk öncelikle denizcilikle başlıyor bu sigorta uygulaması. Venedik, Floransa ve Cenova'daki Denize nakliye yapan firmaların o dönemdeki korsanlara karşı yapmış olduğu sigorta uygulamalarıyla başlamaktayız. Daha sonrasında işte bu korsanların yapmış olduğu yağmalamalar neticesinde can kayıpları da olduğu için bu sefer de hayat sigortalarının çıkmasına sebebiyet vermiştir. Modernleşen ve sanayileşen dünya ile birlikte iş risklerinin artması, ölümlerin çoğalması, bu gibi e, bir takım daha doğrusu hırsızlığın, yangınların, deprem risklerinin, doğal afetlerin artması sonucunda sigorta branşlarında da çeşitlilikler artış göstermeye başlamıştır. yirmi birinci yüzyıla geldiğimizde şu anda sigorta sektörü her türlü ihtiyaca cevap verebilecek konuma gelmiş durumda. Şimdi bizim Türkiye ve dünyadaki sıralamalara baktığımız zaman şöyle bir durum var. Son bir yılı ele alacak olursak iki bin yirmi yılını, gerçekten dünya genelinde de ve bizler için de felaketler silsilesiyle geçmiş bir yıl. iki bin yirmi yılında Türkiye ne yazık ki Elazığ ve Malatya depremleriyle giriş yaptı. Doğal afetler bakımından dünya genelinde de çok riskli bir yıl olarak geçmiş bulunuyor iki bin yirmi. Dünya geneline baktığımız zaman yaklaşık olarak bunların tabii ki ekonomik anlamda kayıpları da bize etkilemiş durumda. Dünya genelinde bu doğal afetlerin sadece tek bir bölge olarak bakmamak lazım. Bunu Türkiye, Japonya, Çin, Amerika Birleşik Devletleri hepsinin geneline baktığınız zaman toplamda iki yüz on milyar dolarlık bir ekonomik kayıp söz konusu. Bu iki yüz on milyarlık ekonomik kaybın da yüzde kırkı sadece sigortalanabilir kayıplar. Yani sigortalıların, sigorta şirketlerinin ödemiş olduğu zararlar. Geri kalan bölüm ise devletlerin sırtına yük olarak binmiş durumda. Şöyle söyleyeyim, iki bin on dokuz yılında doğal afetlerle ilgili kayıplarda bu rakam daha düşüktü. Ne kadardı? elli yedi milyar dolardı. Amerika Birleşik Devletleri'nde meydana gelen fırtınalar, kasırgalar, Türkiye'de gelen depremler ki son dönemlerde yaşamış olduğumuz hortum olayı var. Japonya'da aynı keza depremlerle sarsıldı. Çin'de, Çin'de büyük bir sel felaketi oldu ki Çin'deki sel felaketinin sadece maliyeti on yedi milyar dolar bu kaybın içerisinde. Sigortalık oranlarına baktığımız zaman Çin'deki sigortalık oranı karşımızda yüzde on olarak çıkmakta. Ki bu sigorta anlamında düşük bir orandır. Amerika Birleşik Devletleri'ne baktığımızda burada oran biraz daha yüksek gösteriyor ve hatta ciddi bir oran veriyor yüzde seksenlerde. Japonya'da yüzde seksen beş, Avrupa kıtasında bu oran yüzde seksen.
Şimdi sigortalanabilir, sigortalanırlığın şöyle bir durumu var. E, tamamıyla yaşadığımız coğrafya ve bulunduğumuz ülkenin gelişmişliğiyle alakalı. Örneğin Türkiye şu anda tam ortada. Asya'ya gittiğimiz zaman bu sigortalılık oranları biraz daha düşük oluyor. Batıya doğru gittiğimizde bu oranlar daha da yükseklerde kalıyor. Biz Türkiye olarak bunun tam ortasındayız. Ülkemize gelecek olduğumuz zaman sigortalılar oranında baktığımızda iki bin yirmi Elazığ depremiyle birlikte e, bunun ülkeye maliyeti çok ciddi bir rakam, iki yüz altmış beş milyon. D A S K dediğimiz Doğal Afet Sigortalar Kurumu hemen o bölgeyle ilgili zaten e, etkileşime geçti ve orada yaklaşık olarak otuz yedi bin beş yüz tane hasar dosyası açıldı. Bu dosyaların haricinde bir de e, normal sigorta şirketlerinin üzerinden yapılan hasar dosyaları var. Bu nedir? Deprem dediğimiz zaman sadece konut aklımıza gelmesin. Bunun içerisinde trafik var, araçlarımız zarar gördü, e, kaskodan dolayı hasar dosyaları açıldı, konutumuz hasar gördü, iş yerimiz hasar gördü. İş yeri sigortaları da dahil olmak üzere hepsinde deprem teminatı mevcut. Böylelikle üç bin dosyada normal sigorta şirketleri üzerinden dosyalar açıldı. Toplamda baktığınız zaman iki yüz altmış beş milyonluk bir hasar ödemesi yapıldı. Hemen akabinde zaten bir de İzmir'de de deprem yaşandı. Aynı şekilde orada da D A S K'a sadece yirmi altı bin adet hasar dosyası açıldı. Bu dosyalardan haricinde de sekiz bin dosyada sigorta şirketlerinin ödemiş olduğu bir hasar dosyası mevcut. Şöyle iki bin yirmi yılında sigorta sektöründe yaklaşık olarak dört yüz milyon civarı dört yüz milyonluk bir hasar ödemesi yapıldı. Bu dört yüz milyonun da sadece şöyle söylemek gerekiyor, yüzde seksen, özür dilerim yüzde seksende bunun yüzde on on beş gibi bir oranı sigortalı durumda. Bu da da şu anlama geliyor, geri kalan bölüm devletimizin sırtında yük olarak kalıyor. Burada sigortanın ne kadar önemli bir araç olduğunun dikkatini çekmek istiyorum. Bizim ödemiş olduğumuz minik primlerle büyük risklerimizi biz sigorta şirketlerine plase ediyoruz. Böylelikle ne oluyor? Kafamızı rahat ve huzurlu bir şekilde yastığımıza koyabiliyoruz. Şöyle düşünün, benim bin liralık bir riskim var. Ne olabilir? Konutum olabilir. Ne olabilir? Aracım olabilir. Ne olabilir? İş yerim olabilir. bin liralık bir riskim var. Son dönemlerde bakıyoruz. Doğal afetler artış gösterdi ki dünya geneline baktığınız zaman son iki hatta beş yılda kapsayabiliriz. Doğal afetlerin ciddi anlamda artış gösterdiğini görüyoruz.
Benim bu bin liralık riskimi doğal afet tehdit ediyor mu? Ediyor. Öte yandan terör saldırıları var, halk ayaklanmaları var, üçüncü şahısların kötü niyetle yapmış olduğu hareketler var. Bunlar da benim bu bin liralık risk, riskimi tehdit ediyor. Ben o zaman ne yapabilirim diye düşündüğüm zaman, ben bunları nasıl koruma altına aldığım zaman ne yapabilirim? Sigorta acentesinin kapısını çalar. Benim bin liralık bir riskim var. Riskim ne? Benim arabam. O zaman kasko poliçem var. Benim bin liralık riskim var. Riskim ne? Konutum. Tamam, o zaman konut poliçesi yapacağız. Benim bin liralık riskim var. Nedir? İş yeri sigortam. Tamam, iş yerinde teminat altına alırız. Bu poliçelerin tamamında sizin bu risklere karşı alabileceğiniz güvenceler mevcut. Doğal afetler var. Terör var. Sel, seylap, dolu, yangın bunlar da mevcut. O, hiçbir olmasa bile son dönem insanlarda da aşırı saldırganlık var. Hani bunu terörist bir eylem olarak düşünmeyin. Keyfi, keyfi keder aracına zarar verebilir. E, aşırı alkol almıştır, ne yapabilir? Gelip camlarını taşlayabilir. Bu gibi olaylar oluyor, olmuyor değil. Bu zamanda ne yapıyoruz? Duruma göre riskimin gerçekleştiği alana göre aracım zarar gördüyse kasko poliçemden, konutum zarar gördüyse konut poliçemden, iş yerim zarar gördüyse iş yeri poliçemden destek alıyorum. Şu anda baktığınız zaman Türkiye genelinde e, özellikle son bir yıla dikkate aldığımızda doğal afetlerin de artmasıyla birlikte zorunlu deprem sigortası yüzde elli beş sigortalanma oranına sahip. En büyük branşlardan biri şu anda. Yalnız şöyle bir durumumuz var. Biz Türk milleti olarak çok hızlı hareket ediyoruz ama sonrasında bu hızımız bir anda kesiliyor. Yani sürdürülebilirliğimiz yok. Bir iki yıl yaptıktan sonra bu olayı sonrasında diyoruz ki ya ne de olsa deprem olmuyor deyip o sigortayı rafa kaldırıyoruz. Değil. Ben on sekiz yıllık mesleki tecrübemde şunu söyleyebilirim. Sigortayı hep bir piyangoya benzetmişimdir ama talihsiz bir piyango. Neden diyeceksiniz? Her yıl sigorta yaptırırsınız, yaptırırsınız, yaptırırsınız. Canım bu yılda olmuyor deyip sigorta yaptırmadığın zaman o yıl gelir risk sizi bulur. O yüzden sigortanın sürdürülebilirliği çok önemli. Evet, şimdi Türkiye'de e, sigorta aktörlerine baktığımız zaman her branşa hitap eden ve bu ülkenin varlığını korumaya çalışan sistemlerimiz mevcut. Neler var? D A S Kurumu, Doğal Afetler Sigorta Kurumu. Bu olası bir depremde, olası bir e, Artçı şokta görebileceğiniz konutların zarar görmesi halinde doğrudan müracaat edebileceğimiz bir kurum. Bizim çok küçük rakamlarla ödediğimiz konutlarımızı bir prim, örnek veriyorum bu yıl yetmiş beş lira ama yetmiş beş lira karşılığında ben yüz yirmi milyarlık, yüz otuz milyarlık konutumu sigorta etmiş oluyorum. Tarsimimiz var. Tarım sigortaları havuzu. Bu da oldukça çiftçimizin risklerini teminat altına alan bir uygulama ki devlet desteklidir. Tarsim'de sigortalarda bundan canlı hayvandan tutun ki sera sigortacılığına, tarım sigortalarına kadar hepsinde devlet desteği mümkün. Sizin yüz elli lira çıkan priminizin yarısını devlet karşılıyor, yarısını çiftçi ödüyor. Tarsim havuzu da var. Geri kalan riskleri de zaten sigorta şirketleri üstlenmiş durumda. Biz bu sigortalık oranını arttırdığımız zaman devletin üstündeki yükü de almış olacağız. Burada tabii ki e, vatandaşımızın da bilinçlenmesi çok önemli. Burada da sigorta, diğer sigortanın diğer aktörlerine büyük rol düşüyor. Örneğin Türkiye Sigorta Birliği bunu konuyla ilgili kamuya daha fazla reklam kampanyası yapabilir. Sigorta bilincini arttırmak için e, kamu spotunda, bilmiyorum bir öneri olarak sunuyorum burada. Büyük afetlerin olduğu ve karşılığında alınan hasarlarla ilgili bir reklam yapılabilir. Bu biraz caydırıcı gibi görünüyor ama daha doğrusu korkutucu ama caydırıcılığı da var. Neden? Çünkü olası bir hasar durumunda alamayacağınız tek şey sigortadır. Bunun haricinde, bu üç kurumun haricinde Türkiye'de bir de tasarruf sistemimiz var. Bireysel emeklilik sistemi. Bireysel emeklilik sisteminde şu ana kadar yaklaşık olarak son bir yılda verilerini esas aldığımızda on iki milyon vatandaşımız bireysel emeklilik sistemine kayıtlı. Ve şu anda on yedi yılda artarak başarı gösteren bir ivme söz konusu bireysel emeklilik fonlarında. Şu anda gelmiş olduğu toplam fon değeri yüz yetmiş iki milyar T L. Bunlar ciddi oranlar. iki bin üç yılında bireysel emeklilik yasası çıktı. Ondan sonrasında da devlet destek katkı payı verdi. Bu şu anlama geliyor. Devlet desteği anlamı şudur. Benim yüz lirayla başlamış olduğum bireysel emeklilik poliçeme yirmi beş lirada devletim katkı sağlıyor. Bu da önemli bir birikim. Bu bireysel emeklilikle ilgili şöyle bir durum var. E, poliçeyi aldınız, sisteme dahil oldunuz. Her yıl Bir yıl içerisinde sizin altı defaya mahsus olmak üzere fonlar arasında geçiş hakkınız mevcut. Az çok para piyasasını takip ediyorsanız, oldu borsaya meraklısınızdır, e, likit fonlar alıp satım yapıyorsunuzdur, para piyasasını çok yakından takip ediyorsunuzdur, dolar, euroydu, altın ne oldu, bunları takip ediyorsanız bu fonlar arasında geçiş yapmanız daha kolay olacaktır ki hadi bilginiz olmasa bile konuyla ilgili olarak zaten sigorta şirketlerinin finans danışmanları sizleri yönlendiriyor. Bunu ne yapıyorlar? E, direkt call center aracılığıyla S M S'lerle sizleri doğrudan bilgilendiriyorlar. Fonlarınızı nasıl değerlendirmeniz gerektiği hakkında size bilgilendirmeler yapıyorlar. Siz de o doğrultuda doğrudan işlemlerinizi yapabiliyorsunuz. Evet, gelelim pandemiye. Pandemi tabii ki dünyada olduğu gibi Türkiye'de etkilemiş durumda. Ee, birçok meslek grubunu da etkilediği gibi özellikle bizim sosyal etkileşimde yüksek e, sıralarda yer alan sigorta acentelerini de ciddi anlamda etkiledi. Birçoğumuz mesela pandeminin o artış gösterdiği Mart ayından itibaren home office çalışmaya geçmek zorunda kaldık. Birçok arkadaşımız mesela personel çıkartımına gitti. Bunların tabii ki geri dönüşleri çok sancılı oldu bizlere pandemiyle birlikte. Özellikle mesela bu pandeminin ilk çıktığı zamanlar insanlar o, pa- o panikle, o endişeyle ne yapacağız, ne olacağız? Bu şeyde bireysel emeklilik fonlarından mesela acil çıkışlar oldu. Önemli bir düşüş gösterdi ama sonrasında bu kendini toparladı. Nedir? İnsanlar o panik havasını biraz daha attı, daha bir rahat olmaya başladı, endişelerinden biraz kurtulmaya başladı. Sigorta şirketleri teker teker desteklerini açıkladı. Örneğin e, teminat kapsamında olmamasına rağmen salgın riskinin sigorta şirketleri kovid on dokuz salgınının, hastalığının e, tedavi ve e, masraflarını sigorta, özel sağlık sigortalarına dahil etti. Bu anlamda tabii ki bize birlikte destek de oldular. Örneğin trafik sigortalarında her ay enflasyon oranında yüzde bir, bir buçukluk gibi trafik sigortalarının primlerine eklenme ilaveler yapılıyordu. Sigorta şirketleri bunları durdurdu. Vatandaşa biraz daha destek olabilmek adına. Sigorta sektöründe bizler tabii ki birebir müşteriyle görüşen taraf olduğumuz için evleri de kapanınca ne oldu? Müşteriler de bir anda ne yapacaklarını şaşırdı. Sigorta işlemlerinin nasıl yapılacağına dair bir takım endişeler içerisinde arabasının Kasko poliçesinin vakti gelen panik halinde telefona sarıldı, ne yapacağız, nasıl olacak, ne şekilde yapacağız şeklinde birçok sorular, sorular, sorular. Şu anda ama sektörümüze genel anlamda baktığınız zaman iki bin yirmi oldukça karlı bir şekilde kapattık. E, tüm branşlarda sigortalılık oranını bir tık daha önceki yıla nazaran artış göstermiş durumda. Bu da zamanla olacak diye düşünüyorum. Nedir? Bilinçlenmeyle, reklam kampanyalarını daha fazla artırılarak bir şekilde çözülecektir muhakkak. Benden bu haftalık bu kadar. Sürçülisan ettiysem affola. Bir başka yayında, başka bir programda görüşmek dileğiyle. Herkese sağlıklı günler diliyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.